Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün bir Temmuz yeni boya pesimiz geldi ve şu anda bu videoyu izlemiş olduğunuz saatte ise B R dereceli sezon kırk altı ödülleri de geldi ve ben bugünkü video içerisinde ise on iki Temmuz'a kadar gelecek olan tüm ödülleri tarihlerle beraber sizlere sırasıyla göstereceğim. Ve yine ise arkadaşlar bu etkinlikler içerisinde Neon Ring etkinliğimiz olacak. Yeni giriş etkinliğimiz, Squid Game işbirliği ile ilgili oldukça güzel haberlerimiz var. Yine onun haricinde ise yeni yükleme etkinliğini, kanunsuzlar hakkında yine bir özel bilgimiz olacak ve son olaraktan da Evo kasasını yine bugünkü video içerisinde sizlere göstereceğim ve bugünkü videoda on iki Temmuz'a kadar gelecek olan tüm etkinlikler olacak ama bunlara geçmeden önce bu tarz içerikler hoşuna gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsan iki saniyeni ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsin. Evet, şimdi arkadaşlar ilk olarak on iki Temmuz'da gelecek olan Neon Ring etkinliğinden başlayalım ki bu bir nevi yeni sakal etkinliğimiz olacak. Arkadaşlar bu tarz bir etkinliğimiz olacak. Yine içerisinde böyle neon bir sakalımız, yani bir maske olarak gelecek. Yine bu tarz bir saçı, üstü falan olacak ki benim pek hoşuma gitmese de hoşuna gidecek olan kişiler olduğunu düşünüyorum. Ki hoşuna giden olan arkadaşlarımız varsa eğer bu tarz bir etkinliğe gelecek. on artı bir çevirmesi üç yüz elmastan başlayacak. İçerisinde toplamda dört adet ödülümüz olacak. Araba, loot sandığı, gardiyan ve son olaraktan da kıyafetimizin kendisi gelecek. Ve dediğim gibi arkadaşlar geliş tarihi ise şu an için on iki Temmuz. on artı bir çevirmesi üç yüz elmastan başlayacak. Şansınız varsa eğer direkt ödül havuzu içerisinde bir eşyaya tek atabilirsiniz. Aksi takdirde ise yine parçaları toplayaraktan takas kısmından yine takas yapabilirsiniz. Ve bu etkinliğimiz arkadaşlar bu tarzda bir evrensel çark etkinliğine gelecek. Bu göstermiş olduğumuz ilk etkinliğimizde arkadaşlar şimdi on Temmuz'da gelecek olan bir etkinliğimiz daha olacak. Ve şimdi etkinliğimize geçecek olursak eğer arkadaşlar on Temmuz'da gelecek olan yeni giriş animasyonu ki bu yeni giriş animasyonu da gerçekten birçok arkadaşımız bekliyordur. Çünkü yine Garena Free Fire'ın getirmiş olduğu güzel giriş animasyonlarından bir tanesi. Ve yine bu giriş animasyonumuz ise arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz üzere bu tarz bir etkinliğe gelecek. Yine sonuç olarak bizi bu tarz bir etkinlik karşılıyor. İçerisindeki ödüller değişiklik gösterebilir ama giriş animasyonu kesinlikle ama kesinlikle on Temmuz tarihinde gelecek. Ve yine içerisinde de oldukça güzel bir giriş animasyonu da mevcut. Yine arkadaşlar bu etkinlik geldiği zaman da sizlerle beraber doksan dokuza veya yüz doksan dokuza kadar şansımızı deneriz. Eğer ki şansımız varsa eğer direkt ödül havuzu içerisinden bir eşyaya tek atarız diyelim. Evet, yeni gelecek olan giriş animasyonu ve geliş tarihi de arkadaşlar on Temmuz olduğunu söyleyelim. Evet, şimdi gelelim bir sonraki etkinliğimize ki arkadaşlar bu etkinlik içerisinde gül ifadesi de olacak ki bekleyen arkadaşlarımız varsa eğer kesinlikle beklesin. Squid Game işbirliğiyle beraber gelecek olan bir ifade etkinliğimiz olacak. Bir neyse arkadaşlar bu ifade etkinliğinde dört adet ifademiz olacak.
Yine şu etkinliğe bakacak olursak eğer arkadaşlar bu tarz bir etkinliğimiz ve geliş tarihi ise sekiz Temmuz olarak belirlendi. Ve yine şöyle baktığımızda içerisinde zaten Squid Game'le beraber gelecek olan kumbara ifadesi, gül ifadesi ve yine onun haricinde de iki tane zayıf ifademiz olacak. Ki buradaki yani işbirliğiyle gelen ödül harici geri kalan üç tane ifade de bende mevcut. Hani geldiği zaman bu ifadeyi çıkartır mıyım çıkartmaz mıyım orası meçhul, hani geleceği etkinliğe bağlı. Hani on artı bir çevirmesi üç yüz değil de iki yüz elmastan gelirse eğer belki o zaman çıkartabilirim. Evet her neyse arkadaşlar, şimdi gelelim yeni yükleme etkinliğimize ki zaten ben bu yeni yükleme etkinliği size bir ay öncesinden göstermiştim. Hani kız kıyafetini ve erkek kıyafet olarak geleceğini gösterdim. Ve yine ben bugünkü video içerisinde ise arkadaşlar gelecek olan yüz elmas karşı yükleyebileceğiniz ödülü de sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, yüz elmas yüklediğiniz takdirde ise ilk olarak sizleri bu tarz bir tırfan karşılıyor. Evet, sadece yüz elmas yüklediğiniz takdirde böyle bir tırfana sahip olabilirsiniz. Yine onun haricinde ise arkadaşlar bahsetmiş olduğumuz kız kıyafetin erkek versiyonu da içerisinde gelecek. Yine içerisinde üstü, şapkası, pantolonuyla bence gayet de güzel, yani gayet de güzel kombinler yapılabilir. Yine bu tarz bir yükleme etkinliği olarak geliyor. Ve arkadaşlar son olarak iki bin elmas yüklediğiniz takdirde ise yine avatarımız ve melek bayrağımız da içerisinde olacak. Evet arkadaşlar, toplamında iki bin elmas yüklemiş olduğunuz takdirde alabileceğiniz ödüller bu şekilde. Bir adet tırfan, komple bir kıyafet, beyaz kıyafet üstü olacak. Ve yine bunların haricinde ise alabileceğiniz bir adet avatar ve bayrağımız da olacak da bunlar da otuz günlük olacak. Ve arkadaşlar bu etkinliğimizin geliş tarihi ise altı Temmuz tarihinde gelecek olan bir etkinliğimiz. Yine bu etkinlik geldiği zaman da sizlerle beraber bu yükleme etkinliğini de toplarız diyelim. Evet, şimdi tarihi biraz daha geri alalım ve dört Temmuz tarihine gelelim arkadaşlar. dört Temmuz'da kanunsuzlar tekrardan geri dönüyor dedik. Ki geri dönüyor ama arkadaşlar hiç kimsenin hoşuna gitmeyecek bir olay söylemek istiyorum. Hani bu tarz bir etkinliğe gelecek, yani o konuda bir sıkıntımız yok. Ama arkadaşlar yani buradaki iki kıyafetten bir tanesini çıkarmanızın ihtimali hani yüz elli demiştim ya size. Maalesef ki o bizim server, yani Avrupa serverına yüz elli değil de iki yüz elli olarak gelecek. Ve yine takas kısmındaki eşyaların takas fiyatı ise oldukça absürt bir miktarda olduğunu söyleyebilirim. Yani arkadaşlar geçip de bir mor kanusu veya mavi almak istiyorsanız eğer dört yüz dört yüz elli parça gibi oldukça ütopik bir sayıda parça miktarını gözden çıkarmanız gerekecek ki keşke benim söylediğim türde gelseydi, yani yüz elli çevirmede direkt bir kıyafet verseydin. Geri kalan bir tane takas kısmını alabilseydik ki yani bu kadar da kazık bir etkinliğe getirmene gerek yok. Her ne kadar ki kanuslar bende olsa da diğer arkadaşların da almasını gerçekten istiyordum. Yani böyle olması pek de güzel olmadı.
Evet, her neyse arkadaşlar, şimdi gelelim yeni Evo kasamıza. iki Temmuz'a gelecek olan yeni Evo kasamız içerisinde bir adet P doksan olacak. Yine arkadaşlar P doksan yanı sıra ise M bin sekiz yüz seksen yedi, M dört A bir, A doksan dört şeklinde gelecek olan dört tane Evo silahımız olacak. Ve yine on artı bir çevirmesi üç yüz elmastan başlayacak. elli çevirme sonrasında garanti bir ödül alacaksınız. Ve yine bu ödül sizde mevcut değilse eğer hanenize yeni bir silah eklemiş olursunuz. Mevcutsa da direkt yüz elli parça almış olursunuz. Evet arkadaşlar, bu da göstermiş olduğumuz son etkinlikti. Peki bu göstermiş olduğum etkinlikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Yeni gelecek olan Neon Sakal mı? Yeni giriş animasyonu mu? Squid Game'le beraber gelecek olan yeni işbirliği ifadesi ve gül ifadesi mi? Yeni gelecek olan yükleme etkinliği mi? Kanunsuzlar mı? Evo kasası mı? Yine dediğim gibi bu konu hakkında olan düşüncelerinizi ise tabii ki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız yapmanız gereken oldukça basit. iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.